GÜMÜŞHANE Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu jimnastik branşında geleceğin sporcularını yetiştiriyor.
Vurmadan hop. Hadi bakalım, aferin. Aç iyice, kaldır poponu.
Üniversitenin jimnastik programı çocuklara temel eğitimi vererek fiziksel, zihinsel ve ruhsal gelişimlerine katkı sağlıyor.
GÜMÜŞHANE Üniversitesi Spor Kulübü tarafından küçük yaştaki çocuklara sporu sevdirmek için jimnastik branşında temel eğitim veriliyor.
Çember yap Ali Mert. Sen sadece çember. Kollarını kaldır yukarı iyice, kaldır.
Doçent Doktor Mine Koç, jimnastiğin tüm spor branşlarının temeli olduğunu vurguladı.
GÜMÜŞHANE Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu öğretim üyesi Doçent Doktor Mine Koç. Jimnastik branşı bütün branşların temelidir. Temel eğitimin verildiği bir branştır. Temel motorik özelliklerin hayata geçirildiği, çocukların bir sonraki branşlarında daha rahat antrene olabilmeleri için yapılan faaliyetlerin bütünüdür jimnastik. GÜMÜŞHANE Üniversitesi Spor Kulübü'nün bir faaliyetini yürütüyoruz biz. Biz üç yaş itibariyle kendini tanımlayan, komut alan, ifadelerini bize çok net sahaya yansıtan üç yaş itibariyle çocuklarımızı alıyoruz antrenmanımıza. Temel eğitim olarak üç yaşında genelde tüm kulüpler dahilinde antrenman olarak sporcuyu alıyorlar. Biz de üç yaşın uygun olduğunu düşünüyoruz. Çocuklara fiziksel katkıları bir kere çocuklara ruhsal, fiziksel ve zihinsel motivasyonunu çok yükseltir. Fiziksel olarak çocukları hayata hazırlar, gelişimlerini tamamlar, kendilerini ifade etmelerini sağlayan bir branştır. Çocuklarda dikkat, koordinasyon, kondisyon ve kuvvet ve esnekliği de geliştirir aynı zamanda.
Mine Koç, tüm çocukları bu branşa katılmaya davet etti.
Tüm çocukları ama hepsini bu branşa davet ediyoruz. Bizimle birlikte çalışmalarını, hem eğlenmelerini, hem jimnastik yapmalarını tavsiye ediyoruz.
dokuz yaşındaki Elif Sare, jimnastiği çok sevdiğini belirtti.
Benim adım Elif Sare. dokuz yaşındayım. Jimnastiği çok seviyorum. Burada birçok hareketimi öğrendim. Kartwheel gibi hareketleri öğrendim. Köprüyü öğrendim. Çok mutluyum. Birçok kişinin başlamasını beklerim yani. Çok güzel bir şey.
Öğrenci Ayşe Vera ise jimnastik sporunu herkese önerdiğini ifade etti.
Ben Ayşe Verabal. En sevdiğim spor jimnastik. Yani çok eğlenceli bir şey. O yüzden öneririm. <laughs> Öğretmenlerimi çok seviyorum.
Hem eğlenmeyi hem eğitmeyi amaçlayan dersler çocuklara jimnastiği ve öğretmenleri sevdiriyor.